23 Nisan enayi yerine konulmasın insan. Bu milletin tarihinde 102 yıldır sürdürülen hegemonik takiyeci zümrü oligarşisi yalanlarla, palavralarla, algılarla, uyduruk hikayelerle bir paradigma oluşturup milletin zihnine kazmaktadır. Temcit pilavı gibi ısıtılıp ısıtılıp her 23 Nisan'da millete dayatılan bu uyduruk paradigma tekrarlana tekrarlana gerçekliğe büründürülerek topluma mal edilmektedir. İngilizlerin başkent İstanbul'u işgal ettikleri 5 yıllık bir süreçte bir dizi hile ve entrikayla çakma bir kurtuluş mücadelesi başlatan iddiaat ve terakki mensubu bir kadro, Anadolu'daki işgal kuvvetlerine karşı direniş başlatan Hasan Basri Çantay, Vehbi Çıkrıkçı, Rıdvan Hoca, Sütçü İmam gibi İslam alimlerinin yürüttüğü direnişten rol çalıp inisiyatif almak için işbirlikçi bir senaryo sahneledi dağıtılıp silah bıraktırılan Osmanlı ordusundan oluşturulan derme çatma Ankara kuvvetlerine Yıldırım orduları diyen takiyeci iddiaat ve terakki kadroları büyük taarruz palavrası ile harekete geçerken süratli geri çekilme talimatı alan işgal orduları boşalttıkları Anadolu illerini işbirlikçilere terk ettiler. Sahnelenen bu İngiliz senaryosuyla kurtuluş savaşı zaferi algısı uyandıran takiyeci iddiaçı paşalar düşmanın tozuna bile kavuşmadıkları halde hayal ürünü 30 Ağustos meydan muharebesini kazanmış gibi yaparak Maraşarlık rütbesi ihdas ettiler. Üzerinden bir asır değil 10 asır bile geçse üstü örtülemeyecek olan gerçeği fizik ve matematik zeytinyağı gibi su yüzüne çıkarmaktadır. Zira büyük taarruz emrinin verildiği tarih 26 Ağustos 1922. Yapıldığı iddia edilen Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin tarihi 30 Ağustos 1922. Ve bütün Anadolu illerinin işgalden kurtarılarak düşmanın İzmir'de denize döküldüğü iddia edildiği tarih 9 Eylül 1922. Tamamı 14 gün. Oysa Ankara'dan İzmir'e kadar dönemin hayvanlarla yapılan intikaliyle sürekli yol alındığında bu 14 günde ancak varılabilir olan da budur. Aldıkları talimat gereği Anadolu'yu süratle boşaltarak çekilen işgal kuvvetlerinin tozuna bile kuvvacı denilen paşalar kavuşmamışlardır. Bu matematik ve fiziğin gözler önüne serdiği yatsınamaz bir gerçekliktir. Ankara'dan İzmir'e devamlı yol alınarak ancak varılabilecek 14 gün içine herhangi bir savaş, herhangi bir meydan muharebesi, herhangi bir çatışma sığdırılması imkansızdır. Söz konusu bütün iddialar akıl ve bilim dışıdır. Peki bu İngiliz senaryosunu oynayıp çakma bir kurtuluş savaşı zaferini dayanak yaparak T.C. diye bir zümrü oligarşisi kuranlar ve bu büyük planın asıl sahipleri kimlerdi? Her şey Avusturyalı Yahudi gazeteci Theodor Herzl'in Yahudiler için Filistin'de toprak isteyip Sultan Abdülhamid'in reddetmesiyle başladı. Yahudiler bu taleplerinden vazgeçmediler. 1897 Bazel Siyonist Kongresini topladılar. O kongrede ilk 50 yılda Sultan Abdülhamid'i tahttan indirip Osmanlı Devleti'ne dağıtma, bakiyesi üzerinde Sabatayçi Selanik dönmeleri için bir zümrü oligarşisi oluşturma, kurtarılacak Filistin topraklarında İsrail Devleti'ni kurma ve ikinci 50 yılda da Arz-ı Mevud üzerinde Büyük İsrail hayalini gerçekleştirmeye planı yapıldı. Bunun için ilk önce Selanik'te gizli bir siyasi örgüt olarak İttihat ve Terakki Cemiyeti kuruldu. Takiyeci dönmeler yanında Mason Hocası kanalıyla bazı Türkler de üye yapıldı. Başta İzmir ve İstanbul'da olmak üzere bazı illerde şubelere açılarak faaliyetler yürütüldü. İstanbul'da Derviş Vahdeti Şeriat İsterük diye aynı zamanda halife de olan Sultan Abdülhamid'e karşı isyan başlattı. Bu isyanı bastırmak gerekçesiyle Selanik'te isim babası ve kurma subayı mekemal olan hareket ordusu oluşturularak trenle Sirkecigarı'na intikal ettirildi. Burada başına bir sabatacı olan Mahmut Şevket Paşa geçirildi. İrtica kalkışması yerine onun hedefindeki Sultan Hamit sarayı kuşatılarak halledildi. Bir dizi baskın, suikast ve darbe ile iddiaçılar Osmanlı Devleti'nin yönetimini ele geçirerek iktidar oldular. Sultan Vahdettin'i tamamen sembolik bir padişah olarak tutan iddiaçılar, işledikleri bütün kötülükler ve cinayetler için günah keçisi yaptılar. Dünya Siyonizminin çıkardığı 1. Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti'ni sokan iddiaç ve terakki iktidarı, ordularını birçok cephede birden savaştırarak koca imparatorluğu kısa sürede tarumar etti. En son bir ihanet savaşı olan Çanakkale'de Osmanlı'nın bütün varlığını, kadrolarını, geleceği olan öğrencilerini cepheye sürüp Gelibolu Yarımadası'na gömerek bir devlet kurmak için şartları hazırladılar. Ardından İngiliz donanması geçilmez dedikleri Çanakkale Boğazı'ndan Marmara Denizi'ne açılıp başkent İstanbul'u işgal etti. Bir sabetayist olan Engin Noyan, İngiliz donanmasını rıhtımda İskoç bölüğü marşının bestesiyle bestelenen Katibim şarkısını okuyan bir koronun karşıladığını bir TV canlı yayınında anlattı. Yani İttihat ve Terakki iktidarı başkent İstanbul'u işgal etmek üzere gelmiş olan İngiliz donanmasına karşı direniş şöyle dursun törenle karşıladı. Bu demektir ki İngilizler başkent İstanbul'u Siyonizmin planını hayata geçirmek için işgal ettiler. İşte iddiaçı paşalardan oluşan bir kadronun İstanbul'dan Samsun'a gemiyle gönderilerek çıkarma yapması ve İngilizlerin hazırladığı senaryoyu Anadolu'da sahneleyerek TC'yi kurması ve Lozan'da tescil ettirmesi 1897 Bazel Siyonist Kongresinde alınan kararların hayata geçirilmesinden ibaretti. Ondan sonrası masa başında uydurulan kurtuluş savaşı hikayeleri, hayali meydan muharebeleri, uyduruk zaferler, kurgulanan kahramanlıklar, ihtiyaç edilen başkumandanlık ve maraşallık rütbeleri temelli oluşturulan kemalcı resmi ideoloji paradigması ve müstemleke tipi vesayet rejimiyle bin yıllık Selçuklu, Osmanlı, Türk, İslam ve kültür medeniyetini hedef alıp köklerini kazımaya azmeden batıcı, inkarcı, paganist devrimler süreci. Bu süreci ilelebet devam ettirmek için kemalci eğitim sistemiyle beyinlerin yıkanması, uyduruk paradigmaların belletilip ezberletilmesi, üniversitelerde bunlara bilimsellik vasfı kazandırılması, medya ve akademiya ile bu zihniyetin sürekli empoze edilerek yaşatılması gerekiyor. Yapılan buydu. Erbakan, milli görüş hareketiyle bu mütegalli ve zümrü oligarşisine karşı milletimizin, devletimizin, ülkemizin gerçek kurtuluş mücadelesini başlattı. 4 partisi kapatılmasına, partileri 5 kez bölünmesine, 5 kez siyasi yasaklı yapılmasına karşın Erbakan, 40 yıllık destansı bir mücadele ile takiyeci Zümrü Oligarşisi'nin yönetimden uzaklaştırmayı ve Müslümanları iktidar yapmayı başardı. Cumhur İttifakı ile başkanlık sistemi getirilerek Kemalci vesayet statikosu büyük ölçüde değiştirildi. Yaşanan tarihi kırılmanın tamamen onarılması, milli görüşün vizyonu Selçuklu ve Osmanlı'nın devamı, yeniden büyük Türkiye liderliğinde yeni bir dünya ve adil düzenin hayata geçirilmesi için Kemalci eski Türkiye vesayet statikosunun tüm unsurlarıyla ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bunun için 2023 seçimi önemli bir dönüm noktası olacaktır.